Ödül törenimizde e, Cumhurbaşkanımız da gelmişti. Ödülümüzü Cumhurbaşkanımızdan almıştık. Çok üniversitemiz adına çok güzel bir e, anı oldu. Buradaki amaçları bahsettiğim gibi yapay zeka mamografideki işlemlerini öğrenmekti. Yani işte e, mamografi görüntülerinden e, öğrettikten sonra yapay zeka programına bir sonuç elde etmiştik. İkincisinde veri setlerinde öğrenme amaçlarımızdan işte memode oluşan lezyonları, kitle kalsifikasyonlarını önceden tespit etmeyi amaçlamıştık. Bu en önemli sonucumuz da radyologların iş yükünü azaltılması. Çünkü belki siz de şahit olmuşsunuzdur. Böyle bir M R filmi çektirmek için sıra aldığınız zaman mesela bir ay sonrasına randevu veriliyor bazen. Bazen daha da geç oluyor. Burada eğer böyle bir teknoloji e, hastanelerde aktif hale gelirse, yani otomatikleşirse belki daha da hızlı bir hale gelecektir. Bu işte M R görüntülerinin veyahut da beyin tomografi çekimlerinin falan gibi radyolojiyle olan e, kısmı, yani radyoloji görüntülemeyle olan kısım daha da otomatik hale gelirse eğer belki daha da hızlı bir şekilde e, randevular daha da kısa süreye inecektir. Belki bu açıdan çok önemli. Bu da radyologların iş yükünü azaltacaktır. Mesela bilgisayarlı görüyle mamografi görüntü analizinde bizim elimizde bu şekilde görüntüler var. Sağlık Bakanlığı'nın TÜSEB'in verdiği. Bu etiketleme, ilk başta bir etiketleme yapıyoruz. Mesela orada kitle kalsifikasyonları var. Şurada gözüken sarı ile kırmızı. Bunlara göre bu kitle kalsifikasyonlarını bin tane görüntüyü yapay zeka programına öğretiyoruz. Diyoruz ki işte o kitlenin boyutu bu şekildeyse veyahut da yaygınlığı, yoğunluğunu anlatıyoruz, öğretiyoruz. Bu yoğunluğa göre işte e, kişinin kanser riski birdir veya ikidir, üçtür diye öğretiyoruz. Ama öncelikle böyle bir etiketleme yapmamız gerekiyor öğrenmesi için yapay zeka programının. Çünkü o zaman ne öğreneceğini bilemiyor etiketleme yapmazsak eğer. Etiketlemeden sonra işte yapay zeka programına öğrettikten sonra bunun için de şöyle kullanıyoruz bu öğretim işlemlerinde. Bizim aldığımız DICOM görüntüleri, zaten hastanedeki e, bu görüntüler belli bir standarda göre olması gerekiyor. Bunlar DICOM standartları. DICOM standartlarına göre olan görüntüleri alıyoruz. YOLO algoritmaları var. YOLO algoritmalarla belli kırpma işleminden sonra e, süreçten geçtikten sonra böyle etiketlemesini yapıyoruz. Sonrasında işte bu aşamaya getirdikten sonra belli bir pre-processing'den sonra bunları yapay zeka programına öğretiyoruz. Öğrettikten sonra işte bize e, bu radyologların yapmış olduğu işleri daha da otomatik hale getiren bir program elde etmiş oluyoruz.
Belki takip etmişsinizdir. Ee, geçenlerde Sağlık Bakanlığı böyle bir uygulamayı açıkladı. Yani bu radyoloji görüntülerini otomatik olarak okuyan bir sistem geliştirdiklerini söylediler. Belki bu işte bu sistemi bizim Teknofest'teki süreçten elde edilen programlarımızdan veya bu tecrübelerden binaen kendileri de bizden almış olduğu bilgiyi bir uygulamaya dönüştürüyor. Sağlık Bakanlığı da böyle bir uygulama geliştirdi. İkinci aşamada da böyle bir şey var. Şu sağda gördüğünüz bir radyoloji raporu. İşte radyolog bakıyor görüntüye, böyle bir rapor tutuyor. Bu raporu da otomatik olarak işte yapay zeka teknolojisiyle biz sınıflandırıyoruz. Mesela bu mor pembe olanlar şeyler anatomi, mavi, yeşil olanlar observation, diğeri kısımları böyle bu şekilde bir text mining yapıyor aslında. Otomatik olarak böyle e, sınıflandırıp belli bir sonuç üretiyoruz ikinci aşamada. Bu, bunun isminden Name Entity Recognition oluyor. Bunlardan final değerlendirmesinde ilk aşamada yüzde yetmiş puan alıyoruz. İkinci aşamada da yüzde otuz puan veriyor. Bu ikisinden en fazla alırsak eğer işte puan aldığımız zaman işte toplamda ne kadar puan alıyorsak oradan birinciliği ve işte e, e, puanımız sıralama yapılıyor. Ona göre birincilik belli oluyor. Bu bizim ekip arkadaşlarımız. Mesela şuradaki işte Antalya'daki finallerde çektirdiğimiz bir fotoğrafımız. İşte ben, oradaki Fatih Güven, diğeri de biyomedikal mühendisi arkadaşımız Zübeyir. Bizim bilgisayarlarımız çok güçlü bilgisayarlardı. Zaten şu Fatih arkadaşımızın o şu renkli bilgisayarı zaten şey bayağı dikkat çekiyordu şeyde, Teknofest sürecinde. Çok ışıl ışıl bir bilgisayardı. Bir de zaten kendisi de bu alanda çok ilgilendiği için böyle çok güçlü bilgisayarı vardı. R A M'i falan çok yüksek. O yüzden de bizim işlemlerimiz çok hızlı bitiyordu. Mesela bir programlama yazıyorduk. Hata olduğu zaman programı değiştiriyorduk, çalıştırıyorduk, çok hızlı çalışıyordu hemen. O açıdan da zaman kazandık. Çünkü yarışma esnasında e, bir sıkıntımız vardı. Bütün skorları bir S beş diye veriyordu mesela. Hep aynı skor şeyde verdi. Dedik böyle hepsi aynı bir S, yani kanser riski hepsi beş olamaz dedik. Bir hata vardı. Yarışma esnasında hatamızı bulduk. Tekrardan programımızı çalıştırdık. Yani böyle güçlü bir bilgisayarımız olmasa yapamazdık diyorum. Yani bu arkadaşlarımızın da çok büyük faydası oldu. Şimdi bizim e, bu seneki e, Teknofest'e de başvurduk. Yine e, proje sonuç raporunu geçtik. Şimdi proje detay raporunu sunacağız. Bu seneki Teknofest projesinde de mesela beyinde iskemik inme oluyor. Mesela beyin tomografilerinde. Biz bunu araştırıyoruz. Diyoruz ki işte bir kişi e, E, inme, felç olma ihtimalini bulabilir miyiz? Böyle bir çalışma var. Yani kişinin ileride işte çünkü günümüzde baktığımız zaman beyin kanaması gibi riskler çok arttı. Bunları önceden tespit, tespit edebilir miyiz diye bir çalışma var. Ee, bakalım buradaki bu seneki Teknofest sürecinde ne aşamaya kadar gidebiliriz onu henüz tam belirleyemedik ama şu anda yine iyi gidiyoruz. Ekibimiz yine aynı ekip, birkaç ekleme yaptık ekibimize. Ee, buradaki benim e, Tıp Bilişim Bölüm Başkanı hocamız Zafer Akçalı, e, Zübeyir, en sondaki de Fatih Güven. Böyle bir Antalya'daki anımızın fotoğrafı. Bakalım ben şimdi tıp bilişimi bölümü biraz ondan bahsetmek istiyorum. Yani günümüzde baktığımız zaman tıp fakültelerinde, buradaki tıp fakülteden arkadaşlar, hocalarımız da var. Tıp fakültelerinde tıp bilişimi bölümüne henüz bence yeterince bir önem verilmiyor gibi. Tıp bilişimi ve biyoistatistik anabilim dalı adı altında oluyor genelde şimdi baktığımız zaman bölümlerde. Veyahut da tıp bilişimi ve tıp eğitimi diye bölümler oluyor. Yani hem bunu tıp fakültelerinde ayrıca tıp bilişimi, yani belki tıp bilişimi değil de sağlık bilişimi diye bir alanın sağlık yönetimi bölümlerinde olması bence ileride bir fayda, bir artı katabilir. Hem sağlık yönetimindeki öğrenciler e, sağlık bilişimiyle biraz daha haşır neşir olup e, işte aslında üniversitedeki verilen dersler öğrencileri bir yönlendirmektir aslında. Tamamen bütün her şey üniversitede öğretilmez. Sonrasında öğrencinin kendinin bazı şeyleri geliştirmesi gerekiyor. Ama önce bir öncelik şey, öncülük de yapmak gerekiyor aslında. Belki böyle bir sağlık bilişimi dersinin konulması işte sağlık yönetim bölümlerine veyahut da tıp fakültelerine işte tıp bilişimi bölümünün daha da e, işte konması. Şimdi ben arayıp baktığım zaman bir de tıp bilişimi ve biyoistatistik bölümlerinde, tıp fakültelerinde işte hocaları incelediğim zaman genelde istatistikçi hocalar oluyor bu bölümlerde. Mesela bu bölümleri biraz daha işte yapay zeka ile ilgilenen, tıp bilişimi ile ilgilenen kişilerin işte olması gibi veya yüksek lisansını bu bölümde yapmış olan kişilerin olması. Mesela yüksek lisans yapmak için sizin de önünüzde bir engel yoktur sağlık yönetimi bölümü mezunu olarak da. Ya ben nasıl gidip ODTÜ'de yüksek lisans yaptıysam, hatta siz bir devlet üniversitesinde okuyorsunuz Ordu'da. Ya ben Başkent Özel Üniversiteden geçip yüksek lisans yapmıştım. Yani sizin e, yüksek lisans yapmanız daha iyi, daha belki devlet üniversitesi çünkü daha iyi eğitim veriyor özel üniversitelere göre. Yani gidip tıp bilişim bölümünde veyahut da bilişimle alakalı bir bölümde yüksek lisans yapıp kendinizi geliştirebilirsiniz. Yani sonrasında doktora da yapabilirsiniz aynı şekilde.
Bu benim size tavsiyelerim olur. <clears throat> Yani ben de aynı şekilde yaptığım için sizin de bu şekilde yüksek yüksek doktora yapmanıza bir engel olmadığını düşünüyorum. Ee, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sağ olun. Sormak istediğiniz bir şey varsa cevaplayabilirim. Sizin var mı hocalarım böyle Teknofest'e katılma gibi? Ordu Üniversitesi'nden oluyor mu Teknofest yarışmasına katılan?
Hocam ben bir şey sorayım.
Hı hı.
Ee, Doktor öğretim üyesi Fuat Ak. Geliştirdiğiniz bu programın e, duyarlılığı ve özgürlüğüyle ilgili bir veri var mıydı bizde?
Evet.
Olarak.
Yani bizim F-skorlarımız şey olmuştu, bayağı yüksek bir oranda doğruluk çıkarmıştı. yüzde doksan iki oranında doğruluk F-skoru elde etmiştik. Zaten ona göre şey oluyor, böyle belli bir sıralamada işte en yüksek doğruluk oranıyla birinci oluyor, ikinci oluyor. Bizim oranımız yüksekti bayağı şeye göre, diğer ekiplere göre.
Peki yine e, özgürlük içinde sağlıklı bireylerin bir mamografi verileri de var mıydı veri setinde?
Şey oluyor hocam, burada e, mantık şöyle gidiyor. İşte TÜSEB'in yapmış olduğu bir şey oluyor, e, veriler oluyor. Yani bin tane veri setindeki işte her bir görüntünün bir skoru TÜSEB tarafı doğrulanmış, altın oranla doğrulanmış işte oluyor. Biz onlarla karşılaştırıyoruz. Sağlıklı bireylerinki olmuyor sanırım, yoktu yarışmada.
Ya belki e, sağlıklı bireyler de dahil edilse daha kıymetli hale gelebilirdi.
Hı, evet, belki sağlıklı bireylerle de karşılaştırdım. Yani çünkü aslında siz şey demek istiyorsunuz, sağlıklı bir kişiyle öğretmek gerekiyor. Yapay zeka.
Evet, öyle öğretmek gerekiyor ki yapay zeka sağlıklıyı da tespit edebiliyor.
Hmm. Yani sağlıklı bir kişiyle.
Yani
Aslında o veri seti içerisinde sağlıklı kişiler de oluyor çünkü sıfır olanlar da oluyor bazen. Yani sıfır, bir, iki, üç, dört, beş diye gidiyor. Mesela hiç kanser riski olmayan kişinin verisi de oluyor aslında öyle şey olarak alındığı zaman.
çünkü
Hmm. Ya sağlıklı, yani şöyle diyorum ya, mesela kırk yaş üzerinde genelde işte e, kadın hastaların böyle bir mamografi, düzenli mamografi yapmaları isteniyor aslında.
Yani onlar aktif kanser hastası değil hocam.
Ha, evet evet.
Gelen onlar sağlıklı
Ak- işte aktif olanlar da oluyor, çok yoğun hastalıklı olanlar da oluyor. Ama genelde işte düzenli olarak işte gelip mamografi çektirmiş olan hastanedeki veri setine alınmış bin kişi. Burada illa hasta olmasına gerek yok. Sağlıklı bireyler de oluyor içerisinde. Çünkü sıfır çıkıyor bazılarının şeyi. Baktığımız zaman bir skoru sıfır oluyor. Bazılarının beş oluyor. Zaten en zoru da aslında bu. sıfır, bir, ikiyi ayırmak çok zor. Zaten dört beş kolay anlaşılıyor. Yani kitle kalsifikasyonuna baktığımız zaman yoğunluğuna falan kitlenin, bu kişi diyoruz ki işte dördüncü derecede kanser hastası diyebiliyoruz da bu sıfır bir ikiyi ayırmak biraz daha zor oluyor. Çok gözükmüyor. Orada bir problem oluyor.
Hocam pardon, şimdi Fuat Hoca söyleyince ben e, kesin duydum herhalde. Biz şeyde kendi çalışmalarımızda e, hocanın söylediği hassasiyet ve seçicilik konusu, yani hasta olanların ne kadarını hasta, sağlam olan bireylerin ne kadarını sağlam olarak belirlediği ile ilgili biz istatistiksel ya da çeşitli hesaplamalar yapıyoruz diyeyim.
Hı hı. Hı hı.
Bu bize aslında o kullandığımız aracın geçerli, ne kadar geçerliye sahip olduğunu da ortaya koymuş oluyor.
Hı.
Onu sormak istediği hocamızın oydu. Yani sizin gerçekten hasta olanların ne kadarını hasta olarak belirlediniz bu yapay zekayla ve sağlam olan bireylerin ne kadarını sağlam olarak belirlediniz?
Hı.
Bu oranlar çok önemli çünkü teorikte ikisinin de yüzde yüz olma ihtimalinin mümkün olmadığını bildiğimizden bir tarafa daha e, yatkın olan durumlar olabiliyor. Belki hani sizin kendi geliş, gelişiminiz açısından bu da bizim kullandığımız test de belki size daha farklı bir yol gösterebilir diye düşünüyorum.
Hı. İşte bizim yarışma süreci sanırım o formatta değildi. Bize direkt data seti verildi, bin tane.
Evet, hastaları veriyor.
Ha, onu analiz edilmesi istendi. Tam olarak böyle bir bilimsel çalışma değil de böyle bir yarışma tarzında geçti. Öyle yarışmada işte bunların ne kadarını doğru yapıyorsunuz, ne kadarını. Yani orada bir aslında programlama mantığıyla gittik. Böyle bir istatistik analiz mantığıyla değil de orada yarışma mantığıyla ilerledik. Yani onlar bize verdi, biz bunların ne kadarını, bizim programımız ne kadarını doğru çalıştırdı. O şekilde gittik, ilerledi. Hmm. Buyurun hocam.
Hocam e, bunu kullanırken hangi yapay zeka aracından faydalandınız?
Şey kullanıyoruz hocam, genelde e, Python'ın kütüphaneleri var. Bu Name Entity Recognition yaparken sıklıkla spaCy diye bir pro- şey var, kütüphanesi. spaCy, onu kullandık. Onu Python'la entegre ederek çalıştırıyoruz zaten spaCy'yi. Görüntü analizinde de yine Python'ın kütüphanelerinden TensorFlow'la PyTorch diye iki tane şey var, kütüphanesi var görüntü analizinde. Onları kullandık. Bir de YOLO algoritması var. Onu kullandık görüntüleri kırpmak için. Bu şekilde biraz da teknik arkadaşları, biyomedikal mühendisliği arkadaşımız vardı. O biraz da görüntü analizinde daha iyi olduğu için biraz da ona yaptırmıştık bu işleri. Öyle bir ekip oluşturup e, sonuca varmıştık. Bakalım.
Hocam ben bir şey sormak istiyorum.
Hı hı.
E, bu
Sorularıyla yaptığınız bir çalışmadan bahsettiniz.
Evet.
Sanırım çıkmış tuz sorularıyla yaptığınız bir çalışmayı.
Evet. Hı hı.
Şimdi şunu merak ediyorum. Şimdi çıkmış tuz soruları zaten hani e, işte arama motorlarında kayıtlı olarak cevapları bulunduğu için hani yapay zekanın da bunu tespit etmesi kolaydır diye düşünüyorum.
Hı hı.
Hani doğruluk oranı o yüzden yüksek çıkabilir.
Evet.
Ama cevabı kayıtlı olmayan bir e, şeyde yapsaydık bunu, yani yeni yazılmış sorularda mesela sizce doğruluk oranı yine yüksek çıkar mıydı?
Hı hı. Çıkar. Çünkü şeyini veriyor sadece. Şey diyor, demiyor bana. Ee, bu sorunun cevabı, hatta benim bu tür sorunlarla yapılan makale yayınlandı. B M C Medical Education dergisinde çıktı. Oradan da bakabilirsiniz detaylarına. B M C Medical Education dergisinde. Orada var bu makale. Orada şey veriyor. Bunu şey supplementary materyal dosyası var bu makalede. Orada response'lar da var. Mesela bu yapay zeka programının vermiş olduğu cevap da var. Cevaba bakınca direkt olarak bize sonucu söylemiyor. Sonuca nereden ulaştığını da söylüyor, açıklıyor da. Yani